Merhabalar, ben Özgün. Bu kanalda parfüm konulu videolar paylaşıyorum. Tatilde, yoğunlukta derken bir süre ara vermek zorunda kalmıştım ama şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Haftada en az bir video paylaşmaya devam etmek istiyorum. Bugün için de böyle dönüşe uygun, görkemli bir dönüş olsun diye tüm parfümlerinden bahsettiğim bir koleksiyon videosu planladım. Videonun biraz uzun olacağını tahmin ediyorum ama umarım aynı zamanda keyifli de olur. Parfümlerden bahsederken çok fazla teknik bilgiye girmek, işte notalardan söz etmek istemiyorum. Zaten ben de uzman olmadığımdan. Ama bana neler hissettiriyorlar, bu parfüm bitse tekrar alır mıydım, ne gibi durumlarda kullanıyorum gibi konular üzerinden kısa kısa bahsetmek istiyorum. Parfüm koleksiyonumu arkada görüyorsunuz. Koleksiyonun bu düzeninden aslında şu an için çok da memnun değilim. Çünkü bu aslında benim makyaj masam ve şu an parfüm işgali altında. Şu çekmecede makyaj malzemelerim var. Bu arkamda gördüğünüz duvara bir raflı bir sistem kurmayı düşünüyorum. Ama şimdilik bu sistemde idare ediyor. Biliyorum ki işte YouTube'da parfüm videosu paylaşan, yıllardır koleksiyon yapan koleksiyonerlerin yanında benim koleksiyonum mütevazi ama aynı zamanda normal bir insanın ihtiyacından da çok daha fazla parfümüm var. İşte hobi diyelim, hani herkesin sevdiği, ilgilendiği bir şey var diyelim. Ama tabii ki kimse bu kadar parfüme sahip olmak zorunda değil. Bugün elimde şişesi olan parfümlerden bahsedeceğim. Dekant ve testerlar için de ayrı bir video yapmak istiyorum. Orada da odak noktamız bu şişe almaya değer bir parfüm olur. Birazdan şimdi tek tek bu arkamda gördüğünüz parfümleri önüme alacağım ve bahsedeceğim. Çok fazla oyalanmadan başlayalım o zaman. Koleksiyonun kraliçesi dediğim bir parfümle başlamak istiyorum. Dior'un Addict adlı parfümü. Bir vanilya parfümü. Beyaz çiçekler de var. Bende reformülasyondan sonraki hali var. Önceki hakkında yorum yapamam, bilmiyorum çünkü. Ama bu hali de benim için performans açısından oldukça başarılı. Sıcak bir vanilya parfümü. Soğuk havalarda böyle işte kabanlarla, şallarla kullanmaktan çok keyif aldığım bir parfüm. Her zaman sorulan, her zaman iltifat alan, bence klasik bir parfüm ve vanilya sevenlerin muhakkak koleksiyonunda isteyebileceği, denemesi gereken bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Benim bittikçe almayı planladığım, hep koleksiyonumda olmasını istediğim parfümlerimden biri. Bir diğer Dior parfümüyle devam ediyorum. Dior J'adore Absolu olanı. Bu parfüm bir beyaz çiçek, Yasemin parfüm benim için. Bahar ve yaz aylarına çok yakışan bir parfüm. Bahar ve yaz aylarına uygun olmasına rağmen aynı zamanda da performanslı bir parfüm. Kendini hissettiriyor. Klasik Dior J'adore'la kıyasladığımda daha yumuşak ve daha pürüzsüz buluyorum. Sanki normal J'adore biraz daha keskin gibi. Bir de o çok kullanıldığı için bir tık sıkıcılaştı. Koleksiyonumda olduğu için memnun olduğum, severek kullandığım bir parfüm. Ama şunu da belirtmem lazım. Hani bugün bitecek olsaydı koşarak alıp yenilemek isteyeceğim bir parfüm değil. Beni çok heyecanlandırmıyor.
Daha böyle parfümüyle ilgili risk almak istemeyen, feminen, temiz, klasik, böyle hafif lady kokulardan hoşlananların severek kullanacağını düşünüyorum. Benim aldığım ilk niş parfüm Sergelutens markasına ait Chergui adlı parfüm. Bu böyle tatlı bir tütün parfümü. Kesinlikle unisex bence. Kadın ve erkek kullanımına da eşit derecede uygun. Bunu da biraz soğuk havalarda kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü tütün bir tık riskli ve ağır bir koku bence. Ama hava çok soğukken böyle yine kabanlı, şallı falan olduğumda o böyle havada esintisi beni çok mutlu ediyor. Kendimi çok özgüvenli ve güçlü hissediyorum aslında. Seksi mi? Değil bence. Ama dediğim gibi özgüvenli ve duruşu olan bir parfüm. Kullandığım zaman sorulan bir parfüm ama biraz daha böyle merakla soruluyor. Değişik kokuyorsun, bu koku nedir diye. Hani ha harika kokuyor falan diye çok duymadım açıkçası. Ama ben severek kullanıyorum ve elimde de olmasını istiyorum. Hemen gider alır mıyım emin değilim ama şu an elimde olmasından mutluyum. Sergelutens markasından bir başka parfümle devam edeceğim. Féminité du Bois. Bu parfüm galiba koleksiyondaki en büyük hayal kırıklığım. Şöyle ki ben bu parfümü başka bir şehire ziyaret ettiğim sırada denemiştim. Ve orada çok beğendim. Bütün gün böyle kolumu koklayarak gezdim. Ama o gün alma olanağım olmadı. Benim yaşadığım yerde de yok. Sergelutens parfümlerini koklayabileceğim bir yer yok. O yüzden daha sonra aradan aylar geçmişti artık. Online sipariş ettim. Ve bayağı da heyecanla bekledim. Çünkü resmi sitesinden sipariş etmiştim ve uzun sürdü Fransa'dan buraya gelmesi. Geldikten sonra böyle hevesle denedim. Bir kere koku hatırladığımdan farklı. İkincisi yarım saat içinde yok oldu. Acaba benim burnumla ilgili bir şey mi diye başkalarına da koklattım. Onlar da koklayamadılar. Tenimle alakalı bir şey mi diye başkalarının teninde denedim. Sonuç değişmedi. Değiştirilemeyeceğini biliyordum parfümün. Yani tahmin ediyordum ama yine de markaya bir mail attım bununla ilgili. Çünkü bence çok hayal kırıklığı verici bir durum. Hani böyle bir markanın parfümünün bu kadar düşük performans göstermesi. Durumu açıkladım. Şu altındaki işte batch kodunu, fotoğrafını göndermemi istediler. Gönderdim. Önce şöyle bir mail geldi. İşte çok üzüldük böyle düşünmenize, işte isterseniz değiştirelim falan diye. Ama daha sonra müşteri hizmetlerinin başka bir kolundan işte batch kodunu inceledik, parfümle ilgili bir sorun yok. İşte size ne bileyim o gün parfüm kullanmanızı öneriyoruz, bir süre parfüm kullanmaya ara vermenizi öneriyoruz falan gibi saçma sapan bir mail geldi. Yani böyle kaldı bu parfüm koleksiyonumda. Bilmiyorum ne yapmalıyım bununla. Hani Tekrar belki dönüp şansımı vermeliyim. Sonradan baktım bu batch, yani bu seri böyle yakın zamanda üretilmiş. O yüzden reformülasyona uğradığını tahmin ediyorum bunda. Sizin de almak istediğiniz bir parfümse dikkat edin derim. Onun dışında koku da içinde feminite geçtiğine bakmayın. Oldukça unisex, hatta maskülen tarafa kayan bir koku. Bois zaten odun demek sanırım Fransızca. Böyle odunsu bir koku. Ama yarım saat içinde yok olduğu için hani hakkında uzun uzun konuşabileceğim bir parfüm de değil. Konuşmuş olsam da zaten. <laughs> Gönlümün sultanı dediğim bir parfümle devam edeyim. Guerlain'ın Angeliquenoir. Bu parfümden başka videolarımda da bahsettim. Çünkü galiba en sevdiğim parfüm olabilir. Bu da bir vanilya parfümü ama mesela az önce bahsettiğim Dior Addict'le kıyaslarsam bu birazcık daha serin bir vanilya. İçinde melek otu notası denilen bir nota var. Angelik denilen işte Türkçesi. O böyle birazcık çok hafif bir yeşillik katıyor parfüme. Açılışta ufak bir acılık da katıyor aynı zamanda ama onun dışında bence bu çok asil, çok kendinden emin, hem feminen hem yumuşak ama hem güçlü bir parfüm. Çok severek kullanıyorum. Hep elimde olmasını istiyorum. Asla vazgeçeceğimi düşünmüyorum bu parfümden. Bir başka vanilya parfümle devam ediyoruz. Kenzo Amour. Bu parfüm ben sonradan keşfettim. Çünkü Kenzo parfümleri daha önce çok fazla ilgimi çekmemişti. Ama keşfettiğime çok memnun olduğum bir parfüm. Yine dediğim gibi vanilya, işte pirinç, beyaz çiçekler de var. O pirinç notasından dolayı sütlaça da benzetiliyor. Bence de böyle sıcak sıcak tatlı bir vanilya. O yüzden kışın kullanmaya çok uygun. Ben keşfettiğimde artık kış bitmişti. Ama sabırsızlıkla bekliyorum. Soğuk havalarda severek kullanacağım bir parfüm. Çok uzun süredir kullanmadığım için hani bitse hemen gidip alır mıyım şimdilik bir şey diyemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim. İşte serin havalarda aldıktan sonra birkaç kere kullandım. Kullandığımda mutlaka soruldu ve çok güzel kokuyorsun dendi. O yüzden koleksiyonumda uzun süre kalacağını tahmin ediyorum. Bir sonraki parfüm Armanicodecashmere. Bu klasik Armani Code'a göre birazcık daha gurman tarafa kayıyor. Daha sıcak, badem daha çok hissedilir. Ya da ben öyle alıyorum diyeyim. Bu parfümden en çok iltifat aldığım parfümler arasında söz etmiştim o videoda. O zaman da söyledim. Benim artık favori parfümlerin arasında değil. Biraz eski geliyor bana. Ama her kullandığımda muhakkak sorulan bir parfüm. Kalıcılığı böyle aman aman değil aslında. Yani kıyafetlerde kalıyor ama tenimde çok Rekor düzeyde kalmıyor. Ama yayılımı çok etkileyici. Muhakkak bulunduğum ortama böyle iyice yayılıyor ve insanların kendisini fark etmesini sağlıyor. Bittiğinde koşa koşa gidip almam muhtemelen, yenilemem ama zaten daha bayağı var içinde şurada filan. Koleksiyonumda olmasında bir sakınca duymadığım, ara ara kullanıp nostalji yapmaktan hoşlandığım bir parfüm. Bir sonraki parfüm Maison Lancôme Jasmins Marzipan. Bu 30 mililitrelik şişeyi gördüğümde bayağı sevindim. Çünkü ben parfümleri böyle mümkün olan en küçük boylarda almaktan hoşlanıyorum. Çünkü bitmeyeceğini tahmin ediyorum. Ama serinin geri kalanını görmedim. Sadece bu parfüm vardı. Serinin geri kalanından da böyle 30 mililitreliklerinden almak isterim aslında. Fiyat olarak da oldukça uygundu çünkü bu hali. Bu parfüm marzipan isminden dolayı belki biraz daha böyle bademli, sıcak, gurman bir şey hayal edilebilir. Ama aslında Yasemin kısmı daha baskın, çiçek parfümü ve serin bir parfüm. Dolayısıyla da ben bahar ve çok soğuk olmayan günlerde yaz ayına yakıştırıyorum. Düğün parfümü olarak tavsiye edildiğini duyuyorum. Bence de gerçekten çok uygun bir gelinin narinliğini yansıtıyor. Ama performansı birazcık zayıf benim için düğün parfümü olmak için. Bunu böyle hani bazı günler daha çıtı pıtı hissetmek istersiniz. Daha böyle çiçekli bir elbise giymişsinizdir. Daha böyle zerafetle önde olmak istersiniz. Parfümünüz çok saldırgan olmasını istersiniz. O günlerde çok severek kullanıyorum. Ama onun dışında da yani bir gece davete de uygun olur. Ne bileyim işte de çok rahatsız etmez kimseyi. Bence joker bir parfüm. Elimde olmasından çok mutluyum. Herhalde almaya da devam ederim gibi ama biraz beyaz çiçek parfümlerini abarttım sanki. Bilmiyorum. Zamanla değerlendirilir. Beyaz çiçek demişken bir Sümbül Teber parfümüyle devam edelim. Bulgari Splendida serisinden Tuberose Mystic adlı parfüm. Bu Sümbül Teber'in böyle sıcak bir yorumu, biraz daha vanilyalı. O yüzden sonbahar kış aylarına yakıştırıyorum. Bahar ayında çok elim gitmedi buna. Hafif bir boğuculuğu var. Ama kışın işte kullanmayı çok sevdim bu parfümü. Dünyamı sarsmadı. Böyle çok aşırı aşık olmadım bu parfüme ama dediğim gibi kış aylarında böyle iş için temiz, sıcak ama profesyonel böyle bir tık bir parfüm. O yüzden şimdilik koleksiyonumda olmasından memnunum. Bitse muhtemelen yakın zamanda bir daha almam. Bir sonraki parfüm Mancera'dan Instant Crush. Bu parfümü ilk denediğimde ben de tabii ki Baccarat Rouge'la yapılan karşılaştırmaları duymuştum ve benim de aklımdaki ilk soru işte gerçekten benziyorlar mı, hangisi daha iyi vesaireydi. Ve evet, benzerlikler var özellikle açılışta ama bir videomda da biraz karşılaştırarak bahsetmiştim. Benim için Instant Crush daha yumuşak başlı, daha tatlı, Kendi mizacıma daha yakın bulduğum bir parfüm oldu. Fiyat karşılaştırması da yaptığımda Instant Crush'ın şişesini almaya daha değer buldum. Baccarat Rouge'un da elimde 8 mililitre vardı. O uçuş uçuş deli dolu haline bazen elim ona gidiyor. Ama 8 mililitre mesela henüz bitmedi. Instant Crush'ı daha çok kullanıyorum diyebilirim o yüzden. Bilmiyorum bir gün Baccarat Rouge'un da şişesini almak ister miyim? Ama şu an için planlamıyorum. Instant Crush beni daha çok mutlu etti. Bir de şöyle bir şey oldu. Ben aslında bu parfümü ilk denediğimde daha feminen tarafa yatkın bulmuştum. Ama eşim de kullanıyor ve ona da çok yakıştı. Demek ki kadın ve erkeklerin de onun teninde bir tık daha farklı kokuyor mesela. Böyle farklılıklar sayesinde iki tarafında kullanabileceği unisex bir parfüm diyebilirim o yüzden test edip onaylandığı için. Baccarat Rouge'e benzerliğiyle söz edilen bir başka parfümle devam ediyorum. Ariana Grande Cloud. Bu arada şişesi çok korkunç bence. Ama neyse, parfümden söz ediyoruz. Şimdi bu parfüm bence başlı başına güzel bir parfüm. Hani Baccarat Rouge'e olan benzerliğinden bağımsız olarak enteresan bir parfüm. Benim keyifle kullandığım ve kullandığımda da sorulan bir parfüm. Baccarat Rouge'a da evet bence benziyor. İyi bir muadil. Özellikle işte o havayı almak isteyen ama daha bütçeye uygun bir şey arayanlar için ideal bir tercih olabilir. Koku birazcık daha metalik geliyor bana. O yanık şeker havası da var. Hani Baccarat Rouge'da işte kiminin aldığı o tıbbi hava, işte diş hekimi kokusu falan, ben onu almıyorum. O yüzden hani çok o yönden kıyaslayamıyorum ama hani bunda da almıyorum. Onu söyleyebilirim. Onun dışında hani bir celebrity parfümden beklediğimden de yüksek performanslı bir 6-7 saat kalıyor ve tenindeyken de hissediliyor, etrafa yayılıyor. Tabii ki tekrar almayı düşünmem sanırım. Zaten elimizi çarpsak bir Baccarat Rouge muadili artık parfüm dünyası. Ama elimdeyken de severek kullanıyorum. Benim için birazcık nostaljik bir parfümle devam ediyorum. Juicy Couture'dan Gold Couture. Bu parfüm artık böyle dibinde azıcık kaldı. Böyle nostalji yapmak açısından saklıyorum ama tekrar almayı düşünmüyorum. Sanki benim için böyle artık birazcık daha fazla genç kaldı. Böyle daha Lolita parfümü gibi sanki bu. Böyle tatlı, şekerli işte bir karamel parfümü. Zaten Juicycouture parfümleri genelde böyle. Benim o seri içinden denediklerim arasından en sevdiğim, en beğendiğim bu aslında. Genç kızları da hala yakıştırıyorum. Böyle işte 17-18'den 25'e kadar daha böyle yeni parfüm kullanmak isteyen, tatlı şekerli <laughs> parfümlerden hoşlanan. Ama lütfen çok gündüz ya da sıcak havalarda kullanmayın. Akşam çıkarken falan güzel olabilir ve kışın. Onun dışında performansı 4-5 saatti. İlk 2 saat falan yayılıyordu, onu hatırlıyorum.
Dediğim gibi şimdi tekrar almayı düşünmüyorum ama böyle şişesi elimde nostalji yapmak amacıyla bulunmaya devam ediyor. Sıradaki Givenchy Dahlia Divine Eau de Toilette olanı. Eau de Parfüm olanını denemiştim ama gerçekten hiç hatırlamıyorum kokusunu. O yüzden kıyaslama yapamayacağım. Buysa böyle şeftalili, yumuşak, işte genç, meyveli, biraz tabii ki de vanilya ve çiçek de var. Böyle bir parfüm. Hani kokumun çok böyle etraftan hissedilmesini istemediğim ya da çok belirgin kokmak istemezsiniz ya bazen böyle hafif hafif temiz bir şey kokayım ama çok da hani yayılmasın kokum dediğim günler kullanıyorum. Belki o da parfüm olanı tabii daha hissedilirdir, daha bir kimliği vardır. Dediğim gibi benim için böyle tatlı, sevimli bir parfüm. Galiba indirimde bulduğum için almıştım. Çok özel bir yeri yok o yüzden koleksiyonumda. Ama kötü de diyemem tabii. Şimdi iki parfümden aynı anda bahsedeceğim. Çünkü birbirlerine bence gerçekten çok benziyorlar. Zadig & Voltaire'den şu Just Rock. Bu da This Is Her. Böyle kremsi, işte krem şanti notası, süt notası falan geçince parfümde aklıma ilk bu parfümler geliyor. İnanılmaz beğeniyorum. İkisi arasında ufak bir karşılaştırma yapmam gerekirse This Is Her'de hafif bir ekşilik var. Hani kestane notası geçiyor. Herkes de bahsediyor. Ben kestane notasını asla alamıyorum bu parfümde. Bunda da tamamen krem şanti alıyorum. Ama Just Rock daha çok seviyorum. Ama Just Rock o kadar tatlı, o kadar yoğun bir krem notası var ki içinde, krem şanti mi diyeyim ya da yazın asla yanından bile geçmemek lazım. Mide bulandırır. Ama kışın bence harika bir parfüm. Çok sevdiğim bir parfüm bu. Her zaman bu da almak isteyeceğim parfümlerden. Hani This Is Her bir tık daha hafif olduğu için bunu da böyle baharda falan kullanırım diye aldım. Kullandım da ama çok benzemelerine rağmen nedense Just Rock'ın yerini tutmadı bende. Bunun derinliği böyle bir ayrı. Sanırım hani ikisinden birini alacak olsam Just Rock'ı almaya devam ederim. Ama bence This Is Her'de şahane bir parfüm. Ve işin güzel tarafı böyle orijinal parfümler. Hani çünkü bugünlerde parfümlerin hepsi birbirine benzemeye başladı. Çok benzer kokuyor çoğu parfüm birbiriyle. Bence bunlar orijinal kokuyor. Hani başka markalarda daha önce denediğim, test ettiğim şeylere benzemiyor. O yüzden çok seviyorum. Eğer denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Ya da denemeyin, bilmiyorum, yayılmasın koku. Sıradaki parfüm Jilsander Sun. Şimdi bu parfüm, evet adı Sun. Evet işte güneş kremine olan benzerliği, Hindistan cevizi notası filan. Ama bence yazın kullanmak için çok ağır. Ben yazın kullanamam bu parfümü asla ve ben ağır parfümler kullanmaktan da keyif alan birisi olarak söylüyorum bunu. Ben de böyle bu parfüm şununla bağdaştı.
Sonbaharda orman yürüyüşüne giderken, neden bilmiyorum böyle bir bağ kurdum bu parfümle ama nedense böyle hafta sonları orman yürüyüşlerine çıkarken bu parfümü kullandım. Epeyce de kullandım, hani az kaldığı için de artık. Sanırım şundan da orman yürüyüşü. Çünkü çok hissedilir bir parfüm. Etraftan fark edilirliği çok yüksek ve herkesin de beğeneceğini düşünmüyorum bu kokuyu açıkçası. O yüzden de galiba çok böyle toplu insanlarla olacağım bir yere giderken kullanmayı tercih etmedim. Beğeniyorum kokuyu ama tekrar almayı düşüneceğim bir parfüm değil. Enteresan buluyorum. Bence başarılı bir parfüm. Yaratıcı bir koku dizaynı diyeyim. Ama benim tekrar almayı planladığım bir parfüm değil. Biraz da sanki eski moda kokuyor. Bilmiyorum siz ne dersiniz ama sanki bir tık eski moda buluyorum. Şimdi çok uygun fiyatlı bir parfümden söz edeceğim. Rossmann'dan parfüm. Essential Garden'dan Joyful Rose. Bu böyle hani adından da anlaşılacağı gibi gül de var. İşte ayırt edemediğim böyle başka bir sürü çiçek de var. Böyle çiçek çiçek kokan bir parfüm. Ben bunu hani o gün bir yere gitmeyeceksem, işte ne bileyim duştan çıktım evde olacağım mesela ya da bir markete gidip geleceğim filan, o tür durumlarda kullanıyorum bazen. Böyle temiz temiz çiçek çiçek kokuyor. Yanlış anlamayın, hani kokusu kötü değil mesela işe giderken niye kullanmıyorsun derseniz. Ama performansı çok zayıf. Hani maksimum 2 saat falan kalıyor. Bence fiyatı da çok uygun olduğu için böyle ortaokul, lise öğrencileri hani yeni ufak ufak parfüm denemeye başlıyorlarsa belki deneyebilirler. Hem hani tenlerinde de çok uzun süre kalmayacağı için işte okulda falan da sorun olmaz diye düşünüyorum. Böyle elimde idare eder bir koku. Tabii ki de hani biterse koşa koşa gidip alacağım kadar beni büyüleyen ya da çok aşık olduğum bir koku değil. Sırada Swissarabian markasından Al Amaken adlı parfüm var. Bu parfüm Türkiye'de yok sanırım. Çok da büyük bir kayıp değil <laughs> bence zaten. Şöyle ki bu Swissarabian markasını ben YouTuber'lardan bir dönem çok duyunca merak ettim. Ben de denemek istedim. Fiyatları da uygun olduğu için kör alış yapıp online sipariş ettim. İçlerinde bir tanesi hariç diğerlerinin hiçbirinin kokularını çok özel bulmadım. Performanslarını da çok yüksek bulmadım. Çok da elim gitmiyor açıkçası. Kokuları hatırlamıyorum bile çok fazla hani şu anda. Belki hediye ederim diye düşünüyorum. Çünkü kötü kokular değil aslında ama hani diğer parfümlerimle kıyasladığımda benim böyle devamlı kullanmayı tercih ettiğim parfümlerden olmadılar. O yüzden çok detaya da girmeyeceğim. Sadece sevdiğimi anlatacağım. Bu Al Amaken olanı, diğerlerini göstereceğim şimdi. Swissarabian markasına ait başka bir parfüm, Casablanca. Bu markanın sevilen parfümlerinden biri. Ben Çok bayılmadım buna çünkü elma notasından ben çok hoşlanmıyorum. Elma notası var içinde. Onun dışında karamel var, üzüm var galiba. Çok meyveli seven bir parfüm biri olmadığım için bu parfümde çok bayılmadım. Ama severek kullanacaklar olduğunu tahmin ediyorum. Belki meyveli parfümlerden hoşlanan bir arkadaşıma hediye edebilirim. Onun dışında söyleyeceğim çok bir şey yok. Pek kullanmıyorum açıkçası. Denemiş oldum sadece. Çok pahalı değillerdi. O yüzden çok üzülmüyorum yani. Yine Swiss Arabian'dan devam ediyorum. Bu da Hamsa adlı parfüm. Bu da bir Yasemin parfümüydü diye hatırlıyorum. Bu aslında beğendiklerimden biri. Ben bunu neden kullanmıyormuşum? Böyle birazcık Calvinklein Beauty ile Givenchy L'Interdit arasında bir şey sanki. Bunu tekrar gündeme sokabilirim. Performansının 4-5 saat olduğunu hatırlıyorum. Hani deneyip öyle not almıştım hatta performanslarını bir ara. Haklarında video yapacaktım Swissarabian için. Başlı başına bir video yapacaktım ama sonra Türkiye'de olmadığını fark ettim markanın. O yüzden vazgeçtim. Bu koku fena değil gerçekten, kullanabilirim. Ama yine de çok böyle süper bir koku değil yani, hani itiraf etmem gerekirse. Swiss Arabian'dan bahsedeceğim sondan bir önceki parfüm Layali. Bakar mısınız süslüğe yalnız? Gene teneke ama bu arabik hava var. Bu bir parfüm yağı. Yani ben parfüm yağlarını birazcık keşfetmek, denemek istiyorum aslında. Bu ilk denediğim oldu. Koku benim çok tarzıma uygun değil. İşte içinde erik falan var. Böyle dediğim gibi ben çok meyveli kokulara bayılan biri değilim. Hele içinde hafif ekşilik barındırıyorsa. O yüzden tarzıma çok uymadı ama bu parfümün çok sevildiğini biliyorum. Kimi insanın da gerçekten severek kullanabileceğini de tahmin ediyorum. Bunu da belki bu tarz kokulardan hoşlanan başka bir arkadaşıma hediye edebilirim. Dediğim gibi benim çok elim gitmiyor maalesef. O yüzden performans hakkında da çok yorum yapamayacağım. Markanın bence en güzel olan parfümünü sona sakladım. Shaghafoud. Şöyle okunabilecek gibi tutmaya çalışıyorum. Bu parfüm Lancome Oud Bouquet'in muadili olarak gösteriliyor ve bence kesinlikle doğru. Bu fiyata performansı efsane, koku çok güzel bir gül ud kombinasyonu, tatlı bir gül ud kombinasyonu. Lancome Oud Bouquet'in de gerçekten başarılı bir muadili. Hatta başıma bir şey gelmeyecekse söylemeliyim, bir tık daha güzel bence. O yüzden Lancome Oud Bouquet'i almıyorum. Mesela çok bayılmıştım o parfüme. Ama elimde hem bu var hem de Masent'in muadilini de beğeniyorum. O yüzden şu anda ihtiyaç duymuyorum orijinalini almaya. Gerçekten çok seviyorum bu parfümü. Hep alırım sanırım. Sırada bir celebrity parfümü var. Sofia Vergara'dan Sofia.
Bu bir celebrity parfümü ama parfüm camiasında da böyle saygı duyulan, beğenilen bir parfüm. Hatta Coco Mademoiselle'e muadil olarak adını geçirenler var. Bence muadil denilebilecek kadar çok benzerlik yok ama evet bir takım ortak noktalar var diyebilirim. Ben Sophia'yı daha tatlı, daha yumuşak buluyorum Coco Mademoiselle'e göre. Ben açıkçası çok Coco Mademoiselle hayranı biri değilim, itiraf etmem gerekirse. O yüzden Sophia benim daha zevkime uygun bir parfüm geldi. Elimde nispeten yeni sayılır. O yüzden hakkında çok fazla şey söyleyemeyeceğim. Performansı bir 5-6 saat diyebilirim. Hissedilirliği ortalama, fena değil. Sevdiğim bir koku ama bir yandan da böyle çok abartılı yorumlar da duydum hakkında, işte ölüp bitenler. Hani ben denemeden almıştım. O abartılı yorumlarla kıyasladığımda o kadar büyülemedi beni. Şimdilik denemeye devam edeceğim. Bilmiyorum, belki kullandıkça daha çok beğenirim ama şimdilik fikirlerim böyle. Bir başka celebrity parfümü Sarah Jessica Parker'dan Lovely. Bu kokuyu birinin üzerinde alsam şişeyi görmeden sanırım bir Narciso Rodriguez parfümü olduğunu tahmininde bulunurdum. Çünkü bu da bir misk bombası. Ama miskin işleniş şekliyle de bence Narciso kokularına benziyor birazcık. Böyle hem dinamik, hem masum, hem neşeli bir parfüm. O yüzden bahar aylarında severek kullandım. Elimde yeni sayılır bu parfümde. O yüzden hakkında çok uzun uzun konuşamayacağım. Ama kullandıkça keyif aldığımı söyleyebilirim şimdiden. Performansı bir 4-5 saat. Çok aşırı yayıldığını da söyleyemem. Ama böyle sıcak havalarda kullanılan daha dinamik bir koku olduğu için bence performansının çok boğucu olmaması da avantaj bile denebilir. Denedikçe belki hakkında söyleyecek başka şeylerim de olur. Sarah Jessica Parker'dan Smash Parfümü de bir denemek istiyorum. Onu da merak ediyorum ama bilmiyorum bu iki parfüm Türkiye'de ulaşılabilir mi? Eğer deneyen varsa yorumda da bulunurlarsa sevinirim. Sırada Calvin Klein'dan Reveal adlı parfüm var. Bu böyle hakkında fikirlerimin sık sık değiştiği bir parfüm. Bazen kullanırken çok böyle ay nefis kokuyor bu diyorum. Bazen de rahatsız ediyor kokusu. O yüzden hani sıkmaya da korkuyorum gün içinde ya rahatsız olursam kokusundan diye. Tuzlu bir parfüm. Belki o yüzden farklı buluyorum. Piyasadaki diğer parfümlerin çok benzememesiyle aslında ayrı bir yeri var ama çok da elim gitmiyor. Tuzlu parfümlerden hoşlananların belki imza kokusu bile olabilecek bir parfüm. Çok performanslı değil. 5 saat falan diyebilirim sanırım. Pek yayılmıyor da, tene yakın kalıyor. Dediğim gibi benim hakkında ne hissettiğimden tam olarak emin olamadığım, işte pek de elimin gitmediği bir parfüm. Koleksiyonumda olmasından bir şikayetim yok ama.
Calvin Klein'den devam edelim. Beauty adlı parfümü. Bu böyle üniversite döneminde bir arkadaşımda koklayıp beğenip sonra da aldığım bir parfüm. Birkaç şişe bitirdim bundan. Tertemiz bir Yasemin kokusu. Zarif, asil, çok gürültücü değil. Böyle tene yakın kalıyor. Performansı çok etkileyici değil. Ama öyle olduğu için de biraz fazla fazla sıkıyorum. O yüzden çabuk bitiyor. Bir dönem sıkılmıştım çok kullandığım için. Şimdi tekrar aldım. Daha nasıl diyeyim, belli aralarla kullanıyorum diyeyim. Ama bittikçe de sanırım ara vererek de olsa tekrar tekrar alacağım bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Böyle iş ortamınız çok parfümünüzün yayılmasına müsait değilse ya da siz öyle kokulardan çok hoşlanmıyorsanız ve Yasemin kokularını seviyorsanız bir deneyin derim. Sık sık da indirime girdiğini görüyorum özellikle Trendyol'da filan. Sanırım çok kişi de denemiştir aslında, hani bilinen bir parfüm. Ama denemediyseniz ve bahsettiğim şekilde kokulardan hoşlanıyorsanız tavsiye ederim. Roberto Cavalli'den For Her. Videolarımdan birinin altında yorumlarda tavsiye edilmişti. Ben de kör alış yaptım <laughs> açıkçası. Pişman da değilim. Bence çok böyle farklı iklimlere uyabilecek, birçok ortamda kullanılabilecek, çok böyle çığır açıcı olmasa da hani güzel, direkt güzel bir parfüm bu. Portakal çiçeği, vanilya, benzoin var. Portakal çiçeğini çok severim zaten. Bu parfümü de ben öyle sevdim. Daha böyle defalarca kullanma fırsatım olmadı ama kullandığım zaman keyif alıyorum. Böyle uzun uzun deneyimledikten sonra belki daha detaylı yorumda bulunabilirim hakkında. Ama şimdilik ilk izlenimimin olumlu olduğunu söyleyebilirim. Zara markasından bir parfümle devam edeceğim. Tobacco koleksiyonundan Rich Warm Addictive. Bunu erkek reyonuna koyuyorlar ama bence çok unisex bir parfüm. Kadınlara da oldukça yakışacağını düşünüyorum. Kış aylarında çok kullanımı keyifli bir parfüm bence. Sıcak, sarmalayıcı. Muhakkak tavsiye ederim kışın parfüm alacağınız zaman bir denemenizi. Tatlı, böyle biraz karamelli, hafif dumanlı parfümlerden hoşlanıyorsanız ben çok keyifle kullandım bu sene. Kullanmaya da devam edeceğim. Bu parfüm koleksiyonun videosunu planlarken elimde tam şişesi olan parfümlere bir video, dekantları da ayrı bir video yaparım diye düşünmüştüm. Ama şimdi fark ettim ki bu tek başına elimde şişesi olan videolarda çok uzun sürdü. O yüzden onları da iki kısma bölmeye karar verdim. Çok sıkıcı ve uzun olacak yoksa ve editlemek de zor olacak. O yüzden bu videoyu burada sonlandırıyorum. Ben insanların parfüm koleksiyonlarını izlemekten çok keyif alıyorum. Umarım bu video sizin için de eğlenceli olmuştur. Bu konuda daha fazla video görmek isterseniz lütfen kanalıma abone olup bu videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.